Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün böyle letgo uygulaması var biliyorsunuz. Ondan bir para kazanma şansınız var mı? Ona kısaca bir araştırma yapalım, bir fikir yürütelim. Sizinle böyle bir beyin fırtınası yapalım. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Letgo yazdım. Google'dan ilk çıkan siteye girdim zaten. Burada kategoriler var. Elektronik, cart curt, araba falan. Uzman olduğunuz bir konu olabilir. Mesela arabalardan çok iyi anlıyorsundur. Aksesuarlarından biliyorsundur. Yedek parçasından hakimsindir. Ucuz ürün denk getirirsin ve bir şeyler bulabilirsin. Mesela benim aklıma şöyle bir şey geldi. Paten. Buradan sıralama. Şehrini seçiyorsun. Mesela örnek olsun. İstanbul falan bizi çok Antalya yazalım. İstediğin çapta büyüt. Atıyorum sen Serik'te oturuyorsan Serik'i de dahil edecek şekilde Antalya içinde veya Antalya'ya gidip geliyorsundur veya ne bileyim Korkuteli'nde yaşıyorsan orayı seç. Örnek veriyorum, şu çemberi istediğin kadar senin ulaşımında seni zorlamayacak noktaya kadar büyüt veya İstanbul'daysa komple büyüt. Anadolu tarafını seç falan. 50 kilometre seçtik biz. Otobüse bindin mi zaten götürüyor seni her yere. Uygun bir ürün bulduysan gidip neden almayasın? Şimdi paten dedik. Antalya dedik. Şuradan minimum 250 TL uygulayalım. Şimdi şurada bazen markalı şeyler oluyor. Markalı şeyleri aramak daha kolaydır. Mesela sadece paten yazsa belki bir şeye bulamazsın ama mesela Decathlon Oxelo paten. Patenler çok bildiğim bir konu değil de böyle temiz birkaç tane gördüm. Buradan bir fikir hızlıca size verebilmek için. Şimdi başka bir konuya girsek, telefona girsek yüzlerce telefon var. İnternetten araştırması, bulması zor olabilir. Bu markası belli olduğu için veya markasız da alabilirsin. Ben size sadece bir örnek göstereceğim. Orijinal fiyatını araması kolay oluyor böyle olduğu zaman. Mesela Oxelo paten 270. Şimdi şu örneğin şu ürüne bir girelim. 250 lira diyor. İsmi burada var. Google'a yazıyorum. Decathlon'un zaten orijinal kendi sayfasına beni gönderdi. Veya ürün neyse Google'a yazdığınız zaman sizi ya kendi sitesine gönderecek ya internetten alışveriş sitelerine gönderecek. Oradan bakarsınız, fiyatını görürsünüz, orijinal fiyatını. Şimdi bizim ürünümüz hangisi? Siyah.
42 numara. Zaten yazmış. Mağaza fiyatı 430. Fiyat son. Son 250 liraya bırakırım demiş. Bu ürün çok temiz gözüküyor. Ürünün dikkat ederseniz bakarsınız veya yakınınızdaysa yakındaki bir yeri seçmenin mantığı budur. İstanbul'daki oturup da Maraş'taki bir şeye bakmanıza gerek yok. İşte İstanbul'da yaşıyorsan hemen yakındaki bölgeyi, o çemberi daraltırsın ve uygun bir ürün bulduğunu düşünelim. Bu ürünü buldun. Bir kez giyildi diyor arkadaş ama buradaki yazılar falan silinmiş gibi geldi bana. Ama gerçekten çok temiz gözüküyor. Neyse, ürünü buldun, araştırdın, temiz olduğuna karar verdin, gittin gördün. Hatta gerekirse kullanılabilen bir şeyse ayağına taktın, sürdün, mürdün, tamam. Güzel, almaya karar verdin. Şimdi fiyatını önce bir araştıracaksın tabii. Fiyatı uygun mu? Çocuk kendisi yazmış. 430 lira demiş. 430 lira mı gerçekten? Şu ürün ne benziyor? Yeni orijinal fiyatı 430, ücretsiz kargosu da varmış. Fiyatlar değişiyor ama şu siyah ürünler şuna da benziyor aslında. 340 ama numaraları değişiyor mu acaba? Numaraya göre fiyat değişiyor mu? Neyse. Doğru. 340 lira, 430 lira, 350 lira. Sonuçta adam biraz daha uygun fiyatlı yazmış. 250 lira. Sen bunu eşine, dostuna, arkadaşına bir yerde atıyorum en kötü ihtimalle 300 liraya satabilirsen 50 lira kazanmış olursun. Veya bir böyle kendin başka bir yerde listeleyebilirsin. Başka bir siteye koyabilirsin. Facebook'ta yayınlarsın. Ne bileyim Instagram'ında arkadaşlarınla paylaşırsın. Veya böyle bir gençlik ortamın varsa ürünü gösterirsin. Arkadaşlar böyle bir şey var dersin. WhatsApp'tan gönderirsin. Şimdi herkes buraya girip bu fiyat araştırmasını yapmaz. Kimisi uğraşamaz, kimisi bilmez, kimisi nasıl yapacağını bilmez. Aslında kolaydır. İnternete yazarsan seni zaten yönlendirecektir. İlla ki sitesinden değil, başka bir yerlerde de vardır. Bu hepsi burada, şurada, burada vardır. Ama kendi sitesindeki en uygundur herhalde fiyatı. Tabii siz illaki paten değil de ne bileyim bir araba parçası arıyor olsaydınız buradan ismini alacaktınız. Atıyorum Ford Focus fren balatası burada yazacaktınız. Yine Google'a aynısını yazıp neredeyse o site orijinal fiyatını bulacaktınız ve bir satış fırsatı mı da sizin için değerlendirecektiniz. Bu pateni örnek verdik. Bu adamı da ben tanımıyorum etmiyorum. Hızlı bir örnek olsun diye buna daha önce bakmıştım. Video uzamasın diye tık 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 ilerlesin diye bunu seçtim. Size gösteriyorum. Konu anlaşıldı diye düşünüyorum. Ürünü buldun. Orijinalini arattın. Fiyatına baktın. Satabilir miyim diye düşündün. Mesafe yakın mı? Ona baktın. Zaten mesafeyi filtrelediğin için öyle bir sorunun olmayacak. Benzerleri var mı? Ona bakarsın. Mesela bu 260 demiş. Bu kız şeyi. Senin müşteri potansiyelin kız varsa, mesela çevren daha çok kızlardan oluşuyorsa bunu alırsın. 260 belki bir indirim payı da var. Bu arkadaş son fiyat demiş ama 260'mış ama 230 liraya verebilir misin diye bir mesaj atarsın. Veririm derse gider bakarsın. Bu 600 lira demiş. Buz pateniymiş pardon o. Buradan benzerlerini karşılaştırırsın. En temizini bulursun. En uygun fiyatını anlaşırsın. Gidersin alırsın.
Yani böyle bir fırsat her şey için uygulanabilir arkadaşlar. Şimdi Letgo'ya girdin. Daha çok bir de özellikle bir alanda uzmanlığın varsa çok daha güzel olur. Çünkü bir insanlar her zaman bütün konulara hakim olmuyor. Atıyorum arabası var ama arabanın bir parçası veya eline geçmiş veya bir parçayı değiştirmiş, bir parça elinde kalmış. O parçanın çok değerini, kıymetini bilemeyebiliyor. Araştırmak da istemiyor. Yazıyor işte bilmem ne, ne bileyim cam sileceği bilmem kaç lira. Halbuki çok daha değerli olabiliyor. Bu tip şeyleri denk getirebilirsiniz. Araştırmaya kalıyor biraz. Bölgen belli. Bölgeni seçebiliyorsun. Ürünü seçebiliyorsun. Ev, bahçe. Gerçekten kendine lazım olan bir şey de alabilirsin. Buradan da biz hani satış yapmak üzerinden, para kazanmak üzerinden konuştuğumuz için film, kitap mesela buradan uygun kitap al. Kitaplara bir bakalım. İstanbul olsun. Tamam, 10 kilometrelik bir konum. 10 kilometre çok az olur İstanbul için. 30 kilometrelik bir konumda fiyatına göre sıralayabiliyoruz. Niye bu yine Antalya'ya geçti? Neyse fark etmez, Antalya olsun. Ne bunlar? Film. 65 adet. Son fiyat 50. 65 tane filmi 50 liraya mı satıyorsun? Gayet ucuz bence. CD mi yani bunlar? Güzel. CD falan pek kalmadı ama olabilir. Yani 65 tane 50 neredeyse 1 liraya gelecek yani. Ucuz, güzel. Temiz kitaplar 200 TL. Hepsi mi acaba? Kaç tane? 20 tane olsa 10 liraya mı gelir? Güzel. Yani böyle fırsatları değerlendireceksin. Çok kitap okunan bir çevren varsa bu işi yapabilirsin. Çok araba parçasıyla böyle sanayide falansan arabayla ilgili yapabilirsin. Bu senin biraz araştırmana kalmış. Mesela telefondan anlıyorsundur. Bakarsın ufak bir hatası vardır. Adam o işe hakim olmadığı için anlamıyordur. Yani telefondan ses gelmiyor, bozuk satılık. Sen o işi yapıyorsundur veya biliyorsundur veya ucuz yaptırabiliyorsundur. Alırsın, satarsın. Yaptırırsın, satarsın. 10 liraya kitaplar var. Şuradan fiyatını maksimum 5 lira yapsak 5 lira altı kitaplarımız var mı acaba? Varmış. Al 1 lira işte. Tane 5 lira. Tane 1 lira. Çocuk kitabı mı? Fark etmez. 10 tane al 2 liraya satsan al sana %100 kar. 5 lira. Git oradan seç. Tane 5 lira. İşte hepsini almak zorunda değilsin. Güzel. Tane 2 lira. Film, kitap ve müzik kategorisinde. Yakın bölgeni seç, git, bak. Beğenmezsen alma, beğenirsen al. Eski bir kitap. Ne olduğunu kendisi de bilmiyordur belki. Falan filan. Yani burada çok değerli kitaplar da olabilir. Kullanıcının evinde kalmıştır. Babasından, dedesinden ne olduğunu bilmiyor. Ya kalabalık etmesin, satayım. Bazen insanlar parasında olmuyor. Ya kurtulmak için veriyor bazı şeylerini. Çok ucuz fiyatlara. O tip şeyler denk getirirseniz müthiş olur. Spor, eğlence. Elektronikte durum ne? Telefon falan. Yani bu işler sıkıntılı. Biraz anlamak lazım.
Alırsın işte eve gidersin bozuk çıkar falan. Geri bu iade miade işleri zor bu Letgo'da. Uğraştığınıza da değmez. Ama sen mesela telefoncu bir tanıdığın var veya telefondan az çok anlıyorsundur veya telefon dükkanın vardır. Adam burada küçük bir hatası var. Kendisi uğraşamayacak, yaptırmak istemiyor. Telefon eskidi. Telefon fiyatı kadar tamirciler fiyat çekiyor. 50 lira ne bu mesela? Bu telefonun kendisini satıyorsa gayet ucuz gibi geldi bana. Ne bileyim alırsın, çocuğa verirsin, işte çocuk orada ufak tefek şeyler yapabilsin. Veya tamir ettirip bir yeri bozuksa kendin kullanırsın, satarsın. Bilgisayar, laptop her şey var. Bunların mesela şurada kodu var ya. Aynı yaptığımız gibi buradaki kodunu al, kopyala, internete yaz. Kaç para olduğuna bak. Arızası varsa arızasına bak. Ne kadara halledilebilir ona bak. Hallet. 3 adet tablet 200 TL. Gayet ucuz. Üçünün parçalarını toplayıp bir tablet bile çıkarsan yine ucuz oluyor. Her şey var gördüğünüz gibi ya. Sen yeter ki kafayı çalıştır, fırsatları takip et. Yakın çevrendeki ürünleri sık sık kontrol et ve buradan kendine bir kazanç çıkarırsın. Pazarlık da yapılabilir ama tabii işte gidip 3 liralık şeye falan da pazarlık yaparak da seviyeyi çok düşürmemek lazım. Çünkü sen ne kadar ucuz alırsan senden de o kadar pazarlık yapmaya çalışırlar. Ortalama bir fiyat gözüne kestirdiysen ufak bir pazarlık payıyla mesela çocuk arabası ve puset. Travel sistem bebek arabası. Bunun yenisi kaç para acaba? 545 lira. İkisi dahil mi fiyatı? Ha, bu zaten arabaya monte edilenden galiba. Şunu şöyle bir arattırsak bir şey bulabilecek miyiz? Veya aynısı mı çıkıyor? Veya farklı sistemden mi çıkıyor? E-bebek'te varmış. Benziyor mu şuna? Bakalım. Beneteau. Neyse buradan bakıyorsun. Şunlara benziyor sanki. Hepsi de birbirine benzediğinden çok da anlaşılmıyor. Yani şöyle de düşün. Şimdi yani bu adam niye daha fazlaya satmasın? Veya alacak adam niye gidip bu ebebekten almasın da benden alsın? O kadar çok ürün var ki artık zaten kafan karışıyor. Böyle internetten bir şey araştırmaya başladığın zaman içinde kayboluyorsun. Adam bebek arabalarında gezerken senin arabana bakabilir. Sitende, bir Facebook'ta, orada burada veya alışveriş sitelerinde, ikinci el ürün satış sitelerinde yüzlerce aynı üründen var yani. Sen biraz daha görselleri farklı çekersin. İçine çocuk koyup çekersin falan. Adamın hoşuna gider. Gelir seninkini alır. Şimdi 545 TL sıfır sayılır. En ufak bir lekesi yok. Sultan Gazi Cebeci çok uygun fiyat demiş. Güzel. Ha, puset içine konuyor veya çıkarılıyor. Çıkarınca nasıl oluyor? Değişik bir şey oluyor. Neyse. Aynı gibi geldi bana. Ha, bak pusetinin yanına koyup çekmiş. Falan filan. Neyse 2599. Tabii bunun daha farklı model olduğunu düşünelim. Daha basit olduğunu düşünelim. 500'ünü atalım 2000. 1000 lira daha atalım 1000.
545'e satıyor adam. Al yani bunu 750'ye sat. Olabilir mi? Bilmiyorum. Bu tip fırsatları kovalayarak bir kazanç sağlayabilirsiniz. Neyse, videoyu çok uzatmaya gerek yok. Ben size burada bir şeyin mantığını anlatmaya çalıştım. Ucuz ürünü bul, fırsat değerlendir. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Bir ürün vardır. Şu an piyasası düşüktür ama o ürünün değerlenme ihtimalini biliyorsunuzdur. Yani bu ürün değerlenecek. Kış geliyor mesela, sobalar değerlendirecek. Yazın alırsın. Soba tabii büyük bir örnek oldu. Saklaması falan zordur ama örnek veriyorum. Yazın değerlenecek. Kışın alırsın. Kışın değerlenecek. Yazın alırsın. Küçük bir ürünse koyarsın. Satılacağı kesindir. Böyle fırsatlarla küçük küçük elinizdeki paraları çevirerek katlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu Letgo'dan para kazanma ile ilgili kısa bir videoydu. Kısa dedim ama biraz da uzadı galiba. Konuyu açtı. Her şey var gördüğünüz gibi. İnsanın böyle siteye girdikleri zaman insanların alışveriş yapası geliyor. İhtiyacı yoksa bile alıyor. O yüzden güzel bir başlık, güzel bir fotoğraflama bu tip ürünlerinizi satmaya yardımcı olacaktır. İnsanlar bir sürü ihtiyacı olmayan şeyleri alıyor. Siz de bu siteyi değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.